Şimdi Kanuni merhum, çok kısaca anlatacağım. Bak çoluk çocuk var, ufak kardeşlerim var, doğrusunu bilsinler diye söylüyorum. 46 sene tahtta kalmış, 1,5 sene İstanbul'da. Yani dizinin anlattığı gibi öyle bir şey yok. Harem hürrem, harem hürrem böyle bir adam değil. Ömrü seferde geçmiş. Nitekim bir sefer dönüşü Zigetvar'dan dönerken şehit olmuş. Şehit olduğunda bir vasiyeti var. Diyor ki falanca yerde bir kutu var, onu da beraber gömsünler. Padişahın cenaze törenini anlatan minyatür maalesef Türkiye'de değil Fransa'da Louvre Müzesi'nde 4 kişi tabutu götürüyor, arkada 2 kişi de küçük bir kutuyu götürüyor. İşte o kutu, alimler konuşmuşlar böyle şey olur mu diye, caiz mi dinen? Alırsın 3 top bez götürürsün buradan, başka bir şey götüremezsin. Ebu Suud Efendi devrin kadısı diyor ki bir dakika durun. Bir bakalım ki o kutuda ne var. Açıp bakmışlar, Ebu Suud Efendi merhumdan aldığı bütün fetvalar içinde tek tek. Ne yapmışsa sormuş. Neyi sormuş mesela? Şimdi Topkapı Sarayı'ndayız. Oradaki ağaçları karıncalar sarmış. Biri gelmiş demiş ki hünkârım ağaçlar yıkıldı yıkılacak, ne emrediyorsunuz? Adam padişah. Dökün kireç suyunu itlaf edin dese itlaf edilecek. Dememiş. Demiş ki durun Ebu Suud Efendi'ye bir soralım. Nasıl sorar? Hoca ağaçları karıncalar sardı, yıkıldı yıkılacak, ne yapalım? Demiyor. Çünkü adam şair. 3000'in üstünde şiir yazmış. Muhibbi mahlasıyla. Öyle harem hürrem falan yok. 3000'in üstünde şiir yazan bizim divan edebiyatı şairimiz bir elin beş parmağını geçmez. O kadar az. Yazıyor Ebu Suud Efendi diyor ki dırahtı ger ziyan etse karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Ebu Suud Efendi de cevap veriyor. Demiyor ki caiz la yecuz. Cevap şu: yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkını alır karınca. Karıncalara dokunmamışlar. Böyle bir Kanuni. İşte o fetvaları görünce Ebu Suud Efendi gözü yaşlı diyor ki hey gidi koca hünkâr, sen kendini kurtardın da Kanuni ne yapsın? Bir peygamber aşığı. Umarım her bir adın ayrı şefaat eyleye, Ahmed-u Mahmud, Ebul Kasım Muhammed Mustafa şiirinin şairi. Sarayda otururken küçük kutular yaparmış el oyması. Gizlice onları çarşıda sattırırmış. Gelen parayı da bir köşeye biriktirir. Medine'ye giden sürre alayının başındaki adamın cebine koyarmış. Helal paradır. Bununla Ravza-i Mutahhara'nın kandillerine yağ alsınlar diyerek. Öyle her yağda olmaz, gül suyu olacak, gül yağı olacak. Böyle bir peygamber aşığı. Bir sabah uyanmış, çağırıyor görevli, diyor ki gel. Medine'ye gideceksin. Rüya görmüş. Mescid-i Nebevi'deki mihrabı yarım metre öne çekeceksin.
Soruyor ki o kişi, diyor ki hünkârım ferman senin ama hikmeti nice ola. Diyor ki o kişiye, orada Allah Resulü namaz kılardı. Şimdi de namaz kılanlar var. Ayağını koyduğu yere ayaklarını koyuyorlar, başını koyduğu yere başları denk geliyor. Layık olan var, olmayan var. Gönlümüz razı değil. Öyle yapın ki onun ayağını koyduğu yere başkasının başı denk gelsin. O İstanbul'da geçirdiği 1,5 senede de bunları dert eden bir adam. Mescid-i Haram'ın iki minaresi onun zamanında yapılmış vesaire vesaire vesaire. İki kızım var benim. Onlarla bazen konuşuyoruz. Oğlum yok. Malum erkeğin tam olduğu eve başka erkek gelmezmiş. Öyle de bir tesellimiz var. Kızlar diyor ki, baba diyor dizide böyle anlatmıyor. Ebe yavrum diyorum. O onların dedesi, bu da sizin dedeniz diyorum. Yani herkes kendi dedesini anlatır yani. Bizim dedemiz böyle bir adamdı. Onların anlattığı gibi değil. Şükürler olsun.